Normal doğum mu sezeryan mı? Normalin karşılığı sosyoloji biliminde çoğunluk demektir esasında. İnsanoğlu ilk çağlardan beri, ilk yaratılışından beri Homo sapiens'in dişisi normal vajinal yolla türünü devam ettire gelmiştir. Elbette hani diğer memeli hayvanlardan daha farklı olarak insanın dik ayakta durması, pelvis yapısını bir miktar değiştirmiş olsa da normal vajinal doğum tüm hamile kalan kadınların dünya genelinde yaklaşık %75-80'inin sorunsuz gerçekleştirebileceği bir fizyolojik bir süreçtir. Fakat hani sezaryen belirli zamanlarda ihtiyaç duyduğumuz gerçekten de hem anne hayatını hem bebeğin hayatını etkileyebilecek sıkıntıları ortadan kaldıran bir cerrahi metottur. Dolayısıyla bir kadın hamile kaldığında zaten içgüdüsel olarak normal vajinal yolla doğurmak istediğinden uygun olan vakaları risk gruplarına göre kategorize ederek hastaları normal doğum konusunda yüreklendirmek, herhangi bir sıkıntı olacağını düşünüyorsak sezaryenle bebeği dünyaya getirmek doğru bir yaklaşım olacaktır kanaatindeyim.